Hadi bakalım tahmin et. Hayır o değil. O da değil. <laughs> O da değil. O da değil. En son. Şimdi biz çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. <laughs> Yusuf yine başladı dans etmeye. Çok keyifli. Ne yapacağız biliyor musunuz? Anneciğim arkadaşlarına anlat nasıl oynayacağımızı.
Şimdi şeker bulmaya çalışacağım. Ben arkamı döneceğim, annem de bardaklarla saklayacak arkasına.
Ba- arkanı dönmene gerek yok. Ben saklayacağım şimdi. Gel bak şimdi bak. Ne yapacağız biliyor musun?
Bak.
Ay şekerleri dök Yusuf. Hangi renk şeker saklayalım?
Bunu.
Beyaz mı? Tamam. Hadi koy şimdi ortaya. Ortaya koy. Tamam mı? Ben şimdi ne yapacağım? Hayır hayır gözlerini kapatmana gerek yok. Gel buraya. Bu oyun öyle değil. Daha kolay. Şimdi bir tanesini içine koydum. Ama sen şimdi oturuyorsun şuraya. Şuraya oturuyorsun, tamam mı? Dikkatlice bakıyorsun. O şeker bak şunda ya. Ben şimdi bunları değiştireceğim, değiştireceğim. O şekeri bulmaya çalışacaksın, tamam mı?
Anne ben bu bardağı takip ederim.
Heh, o bardağı takip etmen lazım. Değiştiriyorum, değiştiriyorum. Sonra, sonra, ay olmadı. Sonra, sonra. Allah Allah. Hangisi acaba ya?
Anne görünüyor.
Görünüyor mu? <laughs> Nereden görünüyor?
Bak şurası.
Sen, sen hile yapıyorsun şu an. O zaman bardakları değiştirelim.
Olur.
Hadi.
<laughs> Ma mavi bardak.
Başka renk getirelim. Tamam. Az önce gördüğü için biz de bardağımızın rengini değiştirdik. Mor bardaklar yaptık.
Anne görünmüyor.
Görünüyor mu? Görünmüyor değil mi? Süper. Şimdi tekrar yapıyorum. Değiştiriyorum, değiştiriyorum. Acaba nerede, nerede, nerede? Çok hızlı yapmam lazım. Yusuf'un kafası karışmalı. Nerede olduğunu kesinlikle hatırlamamalı.
<laughs>
Heh. Şimdi hangisi? <laughs> Sen çok takip etmişsin ya. Hemen buldun, hemen buldun. O zaman başka bir şekerle deneyelim bu sefer, tamam mı?
Çilekli şeker.
Tamam, çilekli şeker.
Bak çilekli.
Evet, çilekli. Hadi koyalım. Şimdi koyuyoruz. Bardağımızı kapatıyoruz. Ve döndürüyoruz. Bakın Yusuf nasıl kontrol ediyor, görüyor musunuz?
Anne, anne hangisiydi?
Görseydin. Ben sana dedim bak diye bakmadın.
<laughs>
Bakalım şimdi ne olacak, ne olacak, ne olacak? Hadi bakalım tahmin et. Hayır o değil. O da değil. <laughs> O da değil. O da değil. En son. <laughs> Sen bunu nasıl bulamadın ya? İlkini buldun, ikinciyi bulamadın. Hadi bir tane daha yapalım.
Anne şimdi, şimdi portakallı.
Tamam, hadi portakallıyı koyalım. Ama ama iyi bak, tamam mı hangisini koyduğuma?
Anne, anne, anne bu neyliymiş?
O susamlı.
<laughs>
Tamam, portakallıyı koyalım hadi. Şimdi tekrar koyuyoruz. Bak şundan iyi bak. Tamam mı? Kapattım. Şimdi çeviriyorum, çeviriyorum. <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs> Ama elinle gösterme. Bekle en son, tamam mı? En son bakalım bulabilecek misin? Ben tek elimle yaptığım için çok hızlı yapamıyorum. Aslında çok hızlı yapsam, ay <laughs> çok hızlı yapsam daha iyi olur.
<laughs>
Karıştı birbirine iyice ya. Sen asla bulamayacaksın bence ya.
Burada.
Hangisi? Ya yine buldu. Yusuf bütün şekerleri buluyor.
Anne. Şimdi açıklayacağım.
Açık yiyebilirsin. Hak ettin artık. Çünkü hepsini buldun. Evet çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.